Günler. Geçen dersimizde maket yapımı için gerekli malzemeleri vermiştik. Bugün kısaca temel bilgiler vereceğim. Ondan sonra da maket yapımımıza başlayacağız. Öncelikle cetvel mümkünse gönye demiştim. Gönyenin neden olduğunu, önemli olduğunu şöyle anlatayım, tekrarlayayım daha doğrusu. Bizim maket yaparken kullandığımız kartonu keserken mutlaka mutlaka gönyeli kesmemiz gerekiyor. Ne demek gönye kesmek? Köşelerin 90 derece dik açılı olması bizim maketimizin düzgün olması için çok önemli. Şöyle anlatayım. Bunu gönyelediğimiz zaman gördüğünüz gibi tam köşeye oturuyor. Köşemizin 90 derece dik açılı olduğunu görüyoruz. Şimdi biraz maket bıçağımız. Maket bıçağımız küçük boy. Dediğim gibi tekrarlayayım. Eğer küçük üyelerimiz bizi izliyorsa bunu mutlaka ailelerinin kontrolünde ve ailelerinin yardımını alarak kullansınlar. Şimdi maket bıçağımızın nasıl kullanacağımıza ilişkin kısaca bir bilgi vereyim. En önemli özelliği maket bıçağımızın keskin olması. Bu keskinlik de haliyle tehlike yaratıyor. Bu tehlikeyi minimize edebilmek amacıyla bizim uymamız gereken en temel kural maket bıçağımızın ucunu mutlaka mutlaka kısa tutmak. Maket bıçağımızı ne kadar uzun tutarsak maket bıçağının ucundaki bıçak esnek bir bıçak olduğu için ve kırılabilme özelliği olduğu için kırılıp sıçrayabilir ya da bıçağımız kırılmadan da dönüp elinizi yaralayacak şekilde elinize zarar verebilir. Bunun için kısa tutuyoruz. Bu birincisi. İkincisi, cetvelimizi nasıl kullanacağız? Şimdi cetvelimizi nasıl kullanacağız sorusuyla karşınıza çıktığım zaman haliyle bu ne demek, nasıl bir soru, biz zaten biliyoruz diye içinizden geçirebilirsiniz eminim ama ben yine de hatırlatmak fayda görüyorum. Neden hatırlatmakta fayda görüyorum? Bunca yıllık görsel sanatlar öğretmeniyim. Gerek okulda olsun, gerekse farklı alanlarda karşılaştığımız gençlerle, çocuklarla ya da yetişkin insanlarla olsun, en önemli gözlemlerinden biri de millet olarak maalesef cetvel kullanmayı bilmiyoruz. En basit örnek. Ben bu soruyla sürekli karşılaşıyorum. Soru nedir? Cetvelde ölçme sıfırdan mı başlıyoruz, birden mi başlıyoruz? Cetvel ölçümüze her zaman sıfırdan başlıyoruz. Bu çok önemli. Bunu hiç unutmayalım. Ben mümkün olduğu kadar tam sayılarla, tam ölçülerle işlem yapmaya çalışacağım. Mümkün olduğu kadar küsurata girmeyeceğim. Sizi bu konuda zorlamayacağım ama siz de lütfen bu konuda dikkatli olun. Şimdi maketimize yavaştan başlayalım. Sizden 1 mm kalınlığında karton istemiştim. 1 mm kalınlığındaki kartonumuzu kesim kolaylığı anlamında önemli olduğu için istemiştim.
Kartonumu alıyorum. Kartonumu A4 büyüklüğünde keseceğim. Neden A4 büyüklüğünde keseceğim? Çünkü yaptığımız maketi standart bir ölçü A4 büyüklüğünde yapacağız ve A4 büyüklüğünde yapmamızın en önemli nedenlerinden biri de sizin ölçü almak için ekstradan bir çaba sarf etmek zorunda kalmayacak olmanız. Ne demek? Başlayalım. Şimdi A4'ümü kartonumun kenarlarına mümkün olduğu kadar hassas olacak şekilde sıfırlıyorum. Bunu yaptıktan sonra sol elimle ya da hangi elinizi kullanıyorsanız diğer elinizle bastırarak ister kalem ister maket bıçağıyla işaretliyoruz. Şimdi ben sizler gibi kalemle işaretliyorum. Bu kartondan bize ilk aşamada iki tane lazım. Yani iki tane A4 büyüklüğünde mukavva. Bunun için tekrar tekrar ölçümle uğraşmamak adına tekrar ölçümü alıyorum. Şimdi bunu dikkat şekilde keseceğiz. Dikkat şekilde nasıl keseceğiz onu da anlatayım. Biraz önce bahsettiğim gibi maket bıçağımızın ucunu kesinlikle ve kesinlikle çok fazla açmıyorduk. Şimdi normal cetvelle yapacağım. Normal cetvelle yapayım. Sizlerin de ellerinde cetvel olabilir. Normal. Kafa karışıklığı yaşamayalım. Maket bıçağımın ucunu biraz önce işaretlediğim alana çok hafif şekilde saplıyorum. Cetvelimi ona yaslıyorum ve cetvelimin diğer ucunda biraz önce tekrar işaretlediğim yere hizalayıp tek seferde olmayacak şekilde cetvelimi sıkı tutarak kesiyorum. Bu birinci aşama. Artık kartonumuzu bir kenara bırakalım. Daha sonra kullanacağız. Yine tekrarlıyorum. Bu sefer yine cetvelimi hizaladım. Maket bıçağımın ucunu sapladım. Tekrar ediyorum. Lütfen bu kartonu tek seferde kesmeye kalkmayın. Çünkü tek seferde kesmek gerçekten ciddi bir güç istiyor ve bu gücü uygularken hata yapma ihtimaliniz daha yüksek. Örnek veriyorum, maket bıçağınızı az güç uygulayarak kaçırsanız bile elinize ya da farklı bir yerinize çok az zarar verebilirken çok fazla güçlü yaralandığınız takdirde yaralanmalarınız daha büyük olacaktır. Tekrar kesiyorum.
Ve şu anda A4 kağıdı büyüklüğünde iki tane mukavva elde ettim. Gördüğünüz gibi. Şimdi cetveli kullanarak pencerelerimizin ve kapılarımızın yerini çizeceğiz. Ve pencere ve kapıların yerini çizerken de yine cetvellerden ve ölçülerden yararlanacağız. Ben bu vesileyle size ölçüleri de vereyim. Şöyle kameraya yaklaştırayım. Durdurur, daha sonra not alırsınız ve bir kenara not ettiğiniz ölçülerle tekrar geriye dönmek zorunda kalmadan işimizi kolayca hallederiz. Herhalde hepiniz gördünüz. Devam edelim. Şimdi üstten 4 santimetrelik bir boşluk bırakacağız. Şimdi cetvel kullanmamızın en önemli nedenlerinden birini şöyle anlatacağım. Şimdi kalemle çizelim önce, daha sonra keseriz. 4 santimetre kalemle işaretledim. Mukavvanın bir ucundan. Sonra diğer ucundan da 4 santimetrelik alanı işaretliyorum. Ve kalemimi işaretlediğim bir noktaya koyup cetveli kalemin ucuna yaslayıp diğer noktayı da hizalayarak ilk çizgimi çekiyorum. Sonra bakıyorum pencerenin uzunluğu 6 santimetre. Yine 6 santimetrelik işaretlerimi koydum. Bu sırada iki penceremizin arasındaki mesafeye de bakalım. 7 ve 6. Onu da yapalım. Tekrar tekrar işaretlemeyle uğraşmayalım. 7'yi işaretledim. Buradan da 7'yi işaretliyorum. Sonra yine alt penceremizin kalınlığını, yüksekliğini 6 santimetre işaretliyorum. Ve yine aynı yöntemle çiziyorum. Şimdi yatay çizgilerimizi çektik. Bu arada kapılarımızı unutmayalım. Kapılarımızı da daha sonra çizelim. Önce pencerelerimizi bitirelim. Şimdi penceremizin kenarında 2 santimetre, iki penceremizin arasında 1 santimetre boşluk var. Ayrıca pencerelerimizin genişliği 3'er santimetre. 2, 3, 1, 3. 2 santimetre genişliğini çizdim. 3 santimetre genişliği var, 5. Tekrar 1 santimetre arada boşluk var. Ve tekrar 3 santimetre, o da 9'a denk geldi. Aynısını buraya da yapıyorum. 2, 3, 1 ve 3. Şimdi yine işaretlediğimiz yerden çizgilerimizi çizelim. Bu sefer çizgiyi boydan boya çizmiyorum. Sadece pencerelerimizin geldiği yerleri çizeceğim.
Aynı işlemi kapılarımız için de yapacağız. Bu arada önemli bir şey, aklımdayken hemen söyleyeyim. Pencerelerime numara veriyorum. 1, 2, 3, 4. Numaraları pencerelerimizin üstlerine de verelim. Çünkü buradan çıkan parçaları daha sonra penceremizi yapmak için kullanacağız. Şimdi pencere ve kapımız arasında 5 cm boşluk var. Ve kapımızda 5 cm. Kapımızın yüksekliği de 10 cm. Onu da yapalım hemen. Umarım karışık gelmemiştir. Biraz önce dediğim gibi iki noktadan işaretlemek bizim çalışmamızın simetrik olmasını sağlayacak. Bu nedenle iki noktadan işaretleyip çizgiyi ona göre çekmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bu konuda üşengeç davranmayın. Çizdik. Şimdi kapımızın dikey çizgilerini de çizelim. Kesim yaparken de tıpkı çizim yaparken kullandığımız gibi cetvel kullanacağız. Cetvel kullanmak çalışmamızın muntazam olmasının en önemli araçlarından biri diyelim. Şimdi çizimimizi yaptık. Sıra geldi bunları kesmeye. Nasıl keseceğiz? Şimdi ben maket bıçağımı uzunca bir süre kullandığım için maket bıçağımın ucu köreldi. Bu nedenle ucunu kıracağım. Siz maket bıçağınızın arka kapağındaki çentiği kullanarak maket bıçağınızı kırabileceğiniz gibi küçük bir pense yardımıyla da maket bıçağınızın ucunu kırabilirsiniz. Ama bir pense ya da arkasındaki araç yardımıyla kırın. Lütfen elinizle kırmaya kalkmayın. Elinizle kırmaya kalkmak her zaman tehlike demek. Bunu lütfen ihmal etmeyin. Şimdi buradaki kesimlerimin temiz olması çok önemli. Çünkü biz daha sonra bu parçaları şurada gördüğümüz pencere pervazlarında pencerenin kendisini yaparken kullanacağız. Tıpkı kapılarda kullanacağımız gibi. Cetvelimi alıyorum. Ve önce isterseniz dikey keselim. Kapılardan başlayalım. Bıçağımın ucunu çizgiye getirdim. Yasladım. Cetvelimi hizaladım. Maket bıçağımı mümkün olduğu kadar yatay tutarak Kağıdımızın üzerinde, mukavvamızın üzerinde derin bir çizgi olacak şekilde mümkün olduğu kadar sınırlardan taşmadan çekiyorum. Aynı şeyi pencerelerimiz için de yapalım. Şimdi aynı şeyi yatay çizgilerimiz için yapacağız. Ama mümkün olduğu kadar mesela iki pencere arasındaki mesafe çok dar olduğu için çizgilerimizin dışına çıkmamaya özen gösterin. Çünkü parçamız koparsa yapıştırmak zorunda kalacağız. Bütünlüğünü bozmamaya gayret edelim. Evet. Geçtim. Kapımızın altını geçelim. Burada biraz önce kalemle çizdiğim çizgileri üzerinden mümkün olduğu kadar geçmeye gayret edelim kesimlerimizde. Umarım zorlanmıyorsunuzdur. Şimdi biraz önce söylediğim gibi tek seferde kesme gibi bir amacım yok. Çünkü acelem yok. Şimdi çizgilerimizi çektik. Bu sefer kalem yerine bıçakla yarısına kadar kestik. Bu sefer biraz daha bastırarak biraz önce geçtiğimiz çizgilerin üzerinden tekrar geçiyoruz. Bu sefer zaten cetvel kullanmamıza gerek yok. Bıçağımız kanalı biraz önce cetvelle kullanarak açtığımız kanalları dışarı çıkmadan takip ediyor. Bu arada unuttuğum bir şey var, size onu hatırlatmak istiyorum. Maket bıçağınızı nasıl tutacağınız konusu. Ben maket bıçağımı genelde böyle tutuyorum. İşaret parmağımın üzerine bastırıyorum. Avucumun içine mümkün olduğu kadar alıyorum ve işaret parmağımın gücünü kullanarak üzerinden bastırıyorum. Bu sayede daha temiz kesimler yapıyorum ve daha az yoruluyorum. Siz de buna dikkat ederseniz iyi olur. Çünkü kesim sırasında güç uygulamanız ama dengeli şekilde güç uygulamanız çok önemli.
Ayrıca kesim yaparken diğer elinizle de mukavvayı mümkün olduğu kadar bıçaktan uzak duracak şekilde tutmaya gayret edin. Çünkü mukavvanın kayması demek kesiminizin de kayma ihtimalini doğuracaktır. Umarım buraya kadar her şey yolundadır. Evet. Maketimizin ön cephesini tamamlamış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi.